Trend Haberler kanalına hoş geldiniz. Hudutsuz Sevda dizisi, izleyicilerini her bölümde farklı bir gerilimle buluştururken, 57. bölüm fragmanı ile bu gerilimi doruk noktasına ulaştırıyor. Halil İbrahim ve Esma'nın karşılaştığı tehlikeli durum, dizinin ana karakterleri için geri dönüşü olmayan bir yol açıyor. Bu bölümde, yapımın sürükleyici atmosferi ve karakterlerin yaşadığı çatışmalar derinleşirken, seyirciyi bekleyen pek çok sürpriz bulunuyor. Halil İbrahim ve Esma'nın ölümle burun buruna geldiği saldırı, izleyicilere unutulmaz bir sahne sunuyor. Her iki karakter de, bu olayın ardından hayatta kalmak için canla başla mücadele etmek zorundalar. Bu noktada izleyiciler, karakterlerin nasıl bir dönüşüm geçireceği ve birbirlerine nasıl destek olabilecekleri konusunda büyük bir merak içerisinde. Aşık oldukları sürecin sonunda, bu ikili için ilişkilerinin ne denli derinleşeceği de büyük bir soru işareti bırakıyor. Kemal'in eline geçen büyük sır, olayların seyrini değiştirecek nitelikte. Kemal, bu sırrı kullanarak konfrontasyona girmeye hazırlanıyor, ancak bu sır, diğer karakterlerin üzerinde nasıl bir etki yapacak? Özellikle Esma ve Zeynep arasındaki beklenmedik işbirliği, tüm dengeleri altüst ediyor. İki kadın arasındaki bu ittifak, düşmanlıkların yerini alırken Halil İbrahim'in de planlarına etki edebilir. Didem ve Kaan'ın Halil İbrahim'i köşeye sıkıştıran hamlesi, izleyicilere daha önce görülmemiş bir diretiliş sunuyor. Bu durum, Halil İbrahim'in karakter gelişiminde önemli bir dönemeç teşkil ediyor. Zira, ailesini koruma içgüdüsüyle hareket eden Halil İbrahim, aynı zamanda kendi istekleri ve duyguları arasında bir çatışma yaşıyor. Fikret ve Zeynep'in ailelerini korumak için almak zorunda kaldıkları zorlu kararlar, duygusal bir derinlik katıyor. İkili, sevdiklerini korumak adına bir takım riskler almak zorundalar ve bu durum, izleyicilerin kalplerini daha da ısınmasına neden oluyor. Aile bağlarının önemli bir tema olarak öne çıktığı bu bölümde, mevcut koşullar altında fedakarlık yapmanın ne denli zor olduğu gözler önüne seriliyor. Fragmanda vurgulanan iftar yemeği, izleyicilere yeni çatışmaların fitilini ateşleyecek bir olay olarak sunuluyor. Geleneksel bir öğün etrafında dönen tartışmalar ve gerilim dolu anlar, çatışmaları daha da derinleştirirken ilerleyen bölümlerde yaşanacak gelişmelerin habercisi niteliğinde. Ardından gelecek trajik olaylar, dizinin dinamiklerini değiştirerek yeni bir yola sokabilir. İskender ve Cengiz'in planları ise belirsizliklerle dolu. Karakterlerin motive edici güçleri ve bu planların sonuçları, Halil İbrahim'i nasıl etkileyecek? Büyük tehlikelerin göbeğinde yer alan bu karakterlerin alacağı kararlar, dizinin kaderini tayin edebilir. Hudutsuz Sevda, her bölümde olduğu gibi 57. bölümde de izleyicilere heyecan dolu anlar sunarak, karakterler arasındaki karmaşık ilişkileri ve çatışmaları derinleştiriyor.
Dizi, izleyicilerini bir sonraki bölüme büyük bir merakla bırakıyor ve gerilimin dozu giderek artarken, her karakterin karşılaşacağı zorluklarla nasıl başa çıkacağı büyük bir merak konusu haline geliyor. Bu bölüm, dizinin takipçilerini bekleyen büyük tehlikeleri ve sırları merak ettirmeye devam ediyor. Sizler de videolarımızı izleyip değerli görüşlerinizi yorumlarda belirterek bizlere destek olabilirsiniz.